Basında yer alan haberlere göre Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Ekrem Keleş'in yaptığı açıklama. Bir çocuğu hangi vicdan evlendirebilir? Bir çocuk dokuz yaşında buluğ çağına girdi diyelim. Hangi vicdan onu evlendirebilir? Bu kadar yanlış bir düşünce olabilir mi? Bu eleştiriler ne ahlaka ne insanlığa sığar. Diyanet çocuk yaşta evlilikleri engellemek için yıllardır çaba harcıyor. Bu konuda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla bir sürü çalışmamız oldu. Şimdi kim çıkıp bizi suçlayabilir? bin dokuz yüz on yedi yılında Aile Hukuku Kararnamesi yayınlandı. Bu kararname tamamen İslam fıkhından kaynağını alıyor. Orada evlilikte alt sınır kızlarda on yedi, erkeklerde on sekizdir. Diyanet de her zaman bunu savundu. Bir kişi psikolojik olarak hazır değilse evlenmemeli. Bu yaşlardan önce kim hazır olabilir? Bir kişi anne ve baba olmanın sorumluluğunu taşıyabilmeli. Aksi halde toplumda sorunlar ortaya çıkar. Hiç kimse çocuğunu dokuz, on hatta on beş yaşında evlendirmemeli. Bunu düşünmek bile büyük yanlıştır.
Sayın Keleş, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı olarak ne zaman Kur'an'a yöneleceksiniz? Ya da Diyanet olarak Kur'an'ı ne zaman önemsemeye başlayacaksınız? Namaz vakitleri konusunda Kur'an'ı tamamen bir kenara ittiniz. Büyük bir algı yönetimi yaparak insanlara teheccüd namazı vaktinde sabah namazını, gece vaktinde de yatsı namazını kıldırıyorsunuz. Şimdi de çocukların evlendirilmesi konusunda çok ciddi anlamda yanlış yollara girdiniz. Diyorsunuz ki hukuk aile kararnamesinde evlenme yaşı kızlar için ve erkekler için işte on yedi on sekizdir diyorsunuz. Halbuki hukuk aile kararnamesinde işte kızlar on yedi, erkekler on sekiz diyorsunuz. Kararnamenin yedinci maddesinde bin dokuz yüz on yedide çıkan, ancak bir buçuk sene yürürlükte kalan kararnamenin yedinci maddesi şöyle. on iki yaşını bitirmemiş olan erkek çocuğu ile dokuz yaşını bitirmemiş olan kız çocuğu hiçbir kimse tarafından evlendirilemez. Yani burada dokuz yaş kızlar için, on iki yaş erkekler için alt sınır. Ve gerekçesinde de şu yazılı. Erkek ve kız çocuklarının velileri tarafından evlendirilmelerini dört mezhep imamı da caiz gördüğünden, bakın dört mezhep imamı da caiz görüyor. Siz bu mezheplere sahip çıkan bir diyanet olarak niye böyle yapıyorsunuz? Tamam, Kur'an-ı Kerim'e yönelin. Kur'an-ı Kerim'e göre çocukların evlendirilmesi mümkün değil. Bakın, sizin yayınlamış olduğunuz Kur'an-ı Kerim meali.
Mealden okuyacağım. İşte bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın meali. Bakın burada <clears throat> Nisa suresinin altıncı ayetinde şöyle deniyor. Yetimleri deneyin. Evlenme çağına erdiklerinde eğer reşit olduklarını görürseniz mallarını kendilerine verin. Bakın ayette evlenme çağından bahsediliyor. Kur'an evlenme çağından bahsediyorsa niye bu ayetleri insanlara gösterip de geleneğin yanlışlarına karşı uyarıp insanları Kur'an'a yönlendirmiyorsunuz? Yine sizin mealinizden Nisa suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetini okuyorum. Eğer bir eşin yerine başka bir eş almak isterseniz, öbürüne yüklerle mal vermiş olsanız dahi ondan hiçbir şeyi geri almayın. Bakın Nisa altıncı ayette bir e, çocuğa malın verilebilmesi için bülûğ çağına ermesi ve reşit olması şart koşuldu. Burada da malı veren erkek, malı alan onun eşi. Demek ki her ikisi de reşit. Reşit olmazsa biri mal verecek, mal üzerinde tasarruf yapacak durumda olmaz, diğeri alamaz. Ondan sonra diyor ki, <clears throat> iftira ederek ve açık günaha girerek mi verdiğinizi geri alacaksınız? Hem siz eşlerinizle birleşmiş ve onlar da sizden sağlam bir söz almış iken, sağlam söz alan burada reşit olan kadındır. Hiç küçük çocuk, velisi tarafından evlendirilen, evlendirilen küçük çocuk, karşı taraftan sağlam söz alabilir mi? Bu kadar açık ayetleri sö- söylemek varken niye kendi kendinize hukuk aile kararnamesinde de olmayan şeyleri söyleyerek hiç, tamamen gerçek dışı beyanlarla kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz? Sonra yine aynı surede hemen yirmi dördüncü ayet, yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerde evlenilmesi yasak olan kadınlar sayıldıktan sonra yirmi dördüncü ayette şöyle deniyor. Bunların dışında kalanlar ise iffetli yaşamak ve zina etmemek şartıyla mallarınızla istemeniz size helal kılındı. Bunların dışında kalanları, yani burada haram olan kadınların dışındakiler iffetli olmanız, ki iffetli şartı kadın ve erkeğin şartıdır. Yani burada muhsan, kendini kale gibi korumuş olması gerekiyor. Ve açıklıyor, zina etmemeniz şartıyla evlenebilirsiniz ve mallarınızdan onlara vermeniz şartıyla evlenebilirsiniz diyor. Çocuklar için iffetli olmadan, zinadan ya da malını vererek birisiyle evlenmesinden bahsedilebilir mi? Bunlar bu kadar açık ve netken, ayrıca <clears throat> Maide suresinin beşinci ayetinde de Allahü Teala çok açıkça, onu da gene sizin mealinizden okumak istiyorum. Burada diyor, diyor ki Allahü Teala, mümin kadınlardan iffetli olanlarla, muhsana, yani kendilerini kale gibi korumuş olanlarla, daha önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar da, yani onlar da namuslu olacak. Mehirlerini vermeniz kaydıyla onlarla evlenmek, zina etmemek ve gizli, gizli dost tutmamak üzere size helaldir. Yani siz de iffetli ve namuslu olacaksınız, zina etmeyeceksiniz. Evleneceğiniz kadın da iffetli ve namuslu olacak, zina etmemiş olacak. O şartta size helaldir. Hiç çocuklar için bu kelimeler kullanılabilir mi? Malı vermek şartıyla diyor Allahü Teala. Evet, haklısınız. Maalesef bugün mezheplerden hiçbirisi evlenme konusunda Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine uymamıştır. Boşanma konusu da öyledir. Niye siz bunları açık açık söyleyip de halkı Kur'an-ı Kerim'e çağırmak varken halkın karşısına çıkıp bir beyanat veriyorsunuz ve diyorsunuz ki işte kızlar on yedi, erkekler on sekiz yaşında evlenebilirler. Bu hukuk aile kararnamesinde vardır. Sonra da işte kim şöyle yapar böyle yapar diyorsunuz. Gerçeklerle lütfen yüzleşmekten kaçınmayın. Bu ayetleri gizlemeye devam ederseniz Allahü Teala sizin itibarınızı beş paralık eder. Onu da unutmayın. Onu da gene sizin mealinizden, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı mealden Bakara suresinin yüz elli dokuzuncu ayetini okuyarak konuşmalarımı bitirmek istiyorum. Diyor ki Allah burada, indirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayeti kitapta açıklamamızdan sonra, işte Allah hep açıkladı kitapta evlilikle ilgili hükümleri. Onları gizleyenler var ya, işte onlara hem Allah lanet eder, hem de bütün lanet etme konumunda olanlar lanet eder. Allah'ın ayetlerini lütfen gizlemeyin. Namaz vakitleri konusunda gizlemeye devam ediyorsunuz. Birçok konuda, sayamayacağımız kadar konularda gizlemeye devam ediyorsunuz. Lütfen Kur'an-ı Kerim'e yönelin, Allah'ın yardımını ve desteğini alın. Aksi takdirde bakın Cenab-ı Hak diyor ki, indirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayeti kitabı da açıklamamızdan sonra onları gizleyenler var ya, işte onlara hem Allah lanet eder hem de bütün lanet etme konumunda olanlar lanet ederler. Lütfen lanet altında kalmayın. Lanetin anlamı dışlanmaktır, itibarsızlaşmadır.
Lütfen ki Allah katında itibarınızı yitirmeyin. Bu Diyanet'in de halk nezdinde itibarını yitirmesine sebep oluyor. Lanet edecek olanların kimler olduğunu Allahü Teala şurada anlatıyor. Diyor ki ayetlerimizi inkar etmiş ve kafir olarak ölmüşlere gelince işte Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üstündedir. Burada inkar etmiş diyor. Burada kefere kelimesi, yukarıda keteme kelimesi geçiyor. İkisi de gizleme manasına. Yani Allah ayetlerini gizleyenleri kafir sayıyor ve lanetlediğini ifade ediyor. Lütfen buna çok dikkat edelim. Aksi takdirde eğer tevbe edip de burada Cenab-ı Hakk'ın belirttiği gibi tövbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıkça ortaya koyanlar kurtulmuşlardır. Lütfen tevbe edin, durumunu düzeltin. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de anlattığı gerçekleri açık açık insanlara söyleyin. Aksi takdirde hem dünyanızı kaybedersiniz hem ahiretinizi, bizden uyarmaz.